Ya arkadaşlar vallahi billahi kafayı yiyeceğim ya. Öyle canım sıkkın ki şu an size anlatamam. Sofia'yı da kapattım zaten içeriye. Diğer yavru da şu anda dışarıda. Maalesef iki yavrumuzu da kaybettik arkadaşlar. İkisi de şu anda gitti. 10 dakikadır buna uğraşıyorum. Kalp masajı yapıyorum, suni teneffüs yapıyorum. Yok. Olmuyor. Bu yavrumuz 4-5 saat önce yaklaşık ölmüştü arkadaşlar. Ben ellemedim bunu, dedim bir ihtimal Sofia yalayıp duruyordu. Belki dedim ayılır. Ondan sonra çarşıya gittim geldim. Bu yavru yaşıyordu o sırada. Çarşıya gittim geldim. 1,5 saat işim sürmüştür. Bir geldim bu yavru da ölmüş. Bu yavru da ölmüş. Erkek olan yavrumuz da gitmiş. Bu da ezilmiş arkadaşlar. Ezilmiş gibi mi anlayamadım da ezilmiş gibi. Bu yavrumuzun ölümünü anladım. Ezilmiş ama bu yavrumuza ne olduğunu çözemedim. Bak kaç senelik köpekçiyim diyeyim. Kaç senedir bu işi yapıyorum. 10 günlük bir yavrunun daha böyle karnının şiştiğini görmedim ben. Bakın karnı balon gibi bak. Görüyor musunuz? Bak. Bildiğin balon olmuş. Parazit diyeceğim. Aklıma o geliyor da 10 günlük bir köpekte böyle bir parazite rastlamadım ben. Rastlayan varsa yazsın yorumlara. Niye bunun böyle karnı şişmiş anlamadım arkadaşlar. Ya karın şişliğini ben bu kadar bir şişliği 10 günlük yavru daha hayatım boyunca yaşamadım. Niye olduğunu da anlamadım. Ya şimdi aslında nazar değdi diyeceğim de olmayacak. Aslında nazarla bir alakası yok da. Çünkü burada Sofia'nın sorumluluğu var diyeyim size. Şimdi ırk olarak baktığınız zaman en çok yavrusunu öldüren köpek Rottweiler arkadaşlar. Rottweiler'lar yavrularını çok fazla eziyorlar bilmeden. Sofia da gidip direkt üstüne yatıyor yavrular. Hani kenarına yatmıyor. Ben bunu kaç kere yavrular bağırıyor diye burada takip edeyim. Kaç kere altından çektim, çektim, aldım, çektim, aldım, çektim, aldım. Ama kaç kere yapayım daha? İşte evde olmadığım sıra böyle bir boşluğa denk geldi. Gene diğer yavrumuzu ezmiş erkek olanı. Dişi olan kızımız da ezilmiş mi? Yani ezilme gibi de değil bu. Karnı şişmiş. Niye öldüğünü anlayamadım bu yavrunun. Vallahi billahi çok canım sıkkın. Yani Kur'an çarpsın öyle bir moralim bozuk ki arkadaşlar. Hades'ten bir erkek yavru nasip olsun istiyordum kendime. Allah nasip etti ama yaşamadı arkadaşlar. Şimdi geriye kalan bir kızımız var. Çok şükür onun sağlık durumu yerinde. Allah'ıma binlerce kez şükür. Bir maşallah deyin, ona nazar değmesin. Onu da göstereceğim birazdan size. Ama bir erkek yavru istedik Hades'ten, nasip olmadı arkadaşlar. Ne diyeyim? Hani kızımız var diye erkek istedim. Yoksa gecem var zaten. Ama nasip olmadı. Acayip moralim bozuk arkadaşlar ya. Vallahi billahi tillahi öyle bir keyfim kaçtı ki, öyle sinirliyim ki. Ya şimdi yapacak bir şey yok. Köpek bu. Yapabilir, ezebilir. İlk doğumu Rottweiler eziyor. Buna yapabilecek bir şey yok. Ben gecenin doğumunda bile Gidip doğumhanede yatmıştım ben. Her seste uyanıyordum. Gece doğru düzgün uyku uyuyamamıştım o zaman. Her seste. O yüzden yavrularımızın çoğunu kurtardık. Allah'a şükür bir sıkıntı yaşamadık ama şimdiki durum aynı değil tabii. Ben de insanım da arkadaşlar yani. Sonuçta kafeste de gelip yatacak halim yok. Dedim hayırlısı Allah'tan yani. Yaşayan bizimle olsun, yaşamayana rahmet, yapacak bir şey yok. Ama vallahi billahi çok canım sıkıldı arkadaşlar. Moralim bozuldu. Şimdi Sofia'nın altına yavru bırakmayacağım. Öyle düşündüm. Kendi kendime bir düşündüm. Taşındım. Sofia ezip duruyor arkadaşlar. Son bir tane yavrumuz kaldı bak. Bismillahirrahmanirrahim. Gel kızım. Son bir tane kızımız kaldı. Allah'ım ona inşallah sağlıklı uzun bir ömür verir. İnşallah o yaşar. Bu yavrumuzu Raşa'nın altına koyacağım. Eminim ki Sofia büyük ihtimal bunu da ezecek. Biliyorum yani ben olacağı. Fark etmiyor. Direkt üstlerine yatıyor. Bu arada odayla alakası yok bunun. Doğumhanede de aynısını yapıyordu. Ben orada da kaç kere altından aldım yavruyu. Üstüne yatıyor gidiyor. Koluyla boğazına bastırıyor. Bilmiyor çünkü ilk doğumu amatör. Nasıl yapacağını bilmiyor. Rottweiler yavrularını çok eziyor. O yüzden dedim bu yavrumuzu Raşa'nın altına koyun. Bu yavrumuz da şu an heyecanlı, kalbi küt küt atıyor. Allah'ım sen nazarlardan esirge ya Rabbim. İnşallah bu yavrumuz yaşar. Dedim şimdi Raşa'nın altına koymaya çalışacağım. Bakalım Raşa annelik yapacak mı ona? İnşallah yapar. Ona göre Raşa'nın yavrularıyla beraber Raşa bunun süt annesi olacak arkadaşlar. Öyle düşünüyorum yani. Çünkü Sofia'nın altına bu kızımız da kalırsa eğer bu kızımızı da kaybedeceğiz yani. Dediğim gibi burada Sofia'nın kabahati yok. Yaratılış bu arkadaşlar. İlk doğumunda yapabiliyor. Raşa'nın da ilk doğumu ama dediğim gibi Sofia Rottweiler biraz da çok enerjik, hiperaktif bir kız. Hal ve hareketlerini biliyorsunuz. Hoplayıp zıplıyor. Örnek buraya yemek koyuyorum. Koştur koştur içeri gidiyor. Yavruları ciyaklatıyor. Saldırıyor. Hiperaktif. Raşa öyle değil. Raşa daha sakin. O yüzden de ne diyeyim vallahi ya. Canım sıkıldı da nasip değilmiş arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Gitti vallahi bebeklerim ya. Vallahi çok moralim bozuldu. Şimdi bir Raşa'yla bir yavruyu tanıştırayım da arkadaşlar. Raşa'm, kızım gel. Raşa'nın bu yavruya bakacağını düşünüyorum ben. Bak yalıyor, ilgileniyor. Raşa maşallah çok güzel bir anne. Hiç şu an kötü tepki vermedi, görüyorsunuz. Farkındasınız değil mi? Bak Raşa nasıl bakıyor ha. Raşam inşallah buna güzel bir süt annelik yapacak arkadaşlar. Bak şu an yavruyu almak istiyor, gördünüz mü? Dur şimdi gelin bir Raşa'nın yanına gidelim. İnşallah o yavrumuza bakar arkadaşlar. Raşam, bebeğim. Bu yavruya güzelce bak, tamam bak Raşa'ya görüyor musun? Kurban olduğum nasıl ilgileniyor onunla bak, temizliyor onu. Ya seni verene kurban olurum ben kızım, seni verene. Aşkım benim gel. Bak Raşa bu yavruya bakar arkadaşlar. İlk önce şu yavruyu şuraya bir koyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bakayım Raşa ne yapacak? Aha Raşa direkt temizlemeye bile başladı, görüyor musunuz bak. Allah'ım ya Rabbim senin o masumiyetine kurban. Güzel kızım benim. Bak onu savunmaya da geçti hemen. Allah nasip ederse Raşa ona bakacak arkadaşlar.
Şu anda onu iyi bir temizliyor Raşa. Bir izleyelim bakalım, bir takip edelim de. Aferin benim kızıma. Aferin Raşa'm, sen ona güzellik yaparsın kızım. Aferin sana. Tamam Raşa, o sana emanet bundan sonra, tamam kızım. He kurban oldum. Hadi güzelce bak bakalım ona, tamam mı? Kızım. Canım benim, sana güveniyorum, tamam mı kızım? Senden şüphem yok. Bu yavru sana emanet, tamam. Onu içeri koyayım mı şimdi ben? He? İçeri alayım mı onu? Prensesim benim. Oy benim canım kızım. Şu anda Raşa savunma içgüdüsüne geçti arkadaşlar. Bana bile saldırma peşinde şu anda. Hareket yapmamı bekliyor. Yavruyu bak çok güzel temizledi, ilgilendi. Bakacak ona o. Allah nasip ederse bakacak. Şimdi bir temizliyor, paklıyor kızı. Bir memeye koyabilirsek iyi olacak da. Dur bakayım bir Raşa alışsın da ilk önce arkadaşlar. Aferin Raşa'ma. Onu içeri götürüp tutmak istiyor da kürkü çok ince geldi Raşa'ya. Diğer yavrular gibi değil ya. Bak şimdi Raşa bana saldıracak arkadaşlar. Kızım benim, aferin sana. Bak şu anda koruma içgüdüsüne geçti, yavruyu sahiplendi. Gördünüz mü? Şu anda yavruyu sahiplendi. O onu şimdi tutmak istiyor da. Diğer yavrular gibi kürklü değil ya o kadar. Bir de büyük değil ya. O yüzden nasıl tutacağını şaşırdı. İçeri götürmek istiyor. Raşa gel. Gel kızım gel. Hadi Raşa. Gel kızım gel. Çık gece. Gece çık. Raşa geç. Geç kızım geç. Dur bakayım şimdi o yavruların yanına ben koyacağım onu. Raşa bekle. Bekle kızım, alacağım seni. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi bu kızımızı diğer yavruların yanına bir koyalım arkadaşlar. Tamam mı? Bebeklerim. Ne yapıyorsunuz bakalım? Size yeni kardeş getirdim, yeni. Hadi geçin bakayım, tamam. Aslanlarım, ezmeyin onu. Dikkatli olun bakalım, dikkatli. Oğlum bu yavrular da buna göre çok büyük ki ya. Baksanıza aradaki farka. Gözünüzü seveyim ya. Oğlum beni emmeyin. Ben anneniz değilim. Anneniz gelecek birazdan. Durun bakayım. Bu yavrular da ona göre çok büyük ki arkadaşlar. Dur, bunlar da beni emmeye çalışıyorlar. Ne yapıyorsunuz oğlum? Bekle, anneniz gelecek şimdi, bekle. Bekleyin, tamam mı? Aferin benim aslanlarım. Hadi geçin bakayım içeri. Haydi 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 haydi. Haydi içeri, yeni kardeşinizin yanına bakayım haydi. Hadi müsaade edin bana. Bunlar yemek yiyecek şeye gelmiş arkadaşlar. Dışarı çıkmayın, hayır. Hayır. Dur bakayım. Raşa gel. Raşa gel kızım. Raşa'yı bir içeri alalım da. Raşa geç. Raşa bakacak şimdi ona.
Hadi Raşa yavruları bir emzir kızım, tamam. Hadi sana güveniyorum, tamam aşkım. Hadi yavrular seni çağırıyor bakayım, koş. Koş kızım koş. Aferin benim meleğime. Tamam getirdim yavruyu işte. İçeride bir içeri bak göreceksin kızım. Bir içeri bak bakayım ha. Gir bakayım içeriye. Dışarı çıkmayın lan. Tamam bakacak o ona. Tamam kızım kızma bana. Tamam. Kızım hadi bak yavrularına hadi. Hadi Raşam. Dur kızım saldırma bana. Hadi yavrulara bak bakayım bir kızım hadi. Geç bir emzir bakalım onlara. Haydi bakalım aferin sana. Aferin benim kızıma. Aferin meleğim saldırma saldırma. Tamam ben senin iyiliğin için buradayım. O yavruya bak istiyorum tamam kızım. Benim yüzümü kara çıkarma tamam mı bebeğim? Hadi güveniyorum sana. Tamam Raşa. Aferin benim o kızım tatlıya maşallah. Gel bir seveyim seni gel. Prenses. Hadi yüzümü kara çıkarma tamam. Merak ettim bir ilgilenseydi onunla. Şu anda onu yalıyor. Diğer yavruların yanında çok şey oldu ya. Küçük kaldı ya. Kızım benim yüzümü kara çıkarmıyorsun tamam. Vallahi arkadaşlar başka yapacak bir şeyimiz yok. Yani Sofia onu da ezecek. Burada da ezilebilme şansı var. Her türlü o risk var ama Raşa ona göre biraz daha iyi. Dedim bari onun süt annesi Raşa olsun. Yapacak bir şey yok. Doğru mu arkadaşlar? Oğlum bir çıkmayın dışarı. Geçin bakayım içeri. Raşa kız şunlara. Hadi kızım kız şunlara. Gelsinler içeriye. Çıkmasınlar dışarı bakayım. Ya arkadaşlar şimdi biraz takip ettim de yavruyu geri aldım tamam mı? Bizimki de var ya şeye döndü ya, çocuk oyununa döndü arkadaş ya. Niye geri aldın diyeceksiniz. Ya şimdi Raşa'nın yavruları çok büyük. Şimdi bir takip ettim de onlar artık hafif ayaklanmaya bile başlamışlar ya. Bunun üstüne falan çıkıyorlar. Bir de süt emerken bu onların altında kalır çok ufak olduğu için. O yüzden dedim ölebilir bu yavru. Ya her türlü ölme ihtimali var. Sofya'da da var, Raşa'da da var. Ama dedim bir deneyeyim bakayım olur mu diye de sonradan bakınca işte vazgeçtim arkadaşlar. Vallahi billahi vazgeçtim. Tabii şimdi diyeceksiniz de onun kokusu şimdi o bakmaz ona diye bakar arkadaşlar. Ya genelde bakmaya da biliyor köpekler, bakabiliyor ama benimkiler bakar, ondan şüphem yok. Yani benim köpeklerimde şüphem yok arkadaşlar. Ben zaten köpeğin gözünün içine bir bakıyorum, bir deniyorum ben onu. Ona göre zaten o aile hamlede bulunuyorum. Her köpeğe yapmam onu ben. Yoksa dediğiniz gibi bazı köpekler kokusu sindiğimi bakmıyor. Sadece köpek kokusunu hadi bir kenara koy, elinin kokusunu bile sinse bakmıyorlar ama benim köpeklerim çok şükür bakıyor arkadaşlar. Bak Raşa şu an bile sahiplenmiş o yavruyu, görüyor musunuz? Hele gece sütü olsa ona çok güzel bakardı zaten. Her gece birisi yazmış abi gece baksın da yavrulara diye. Gecenin sütü yok ki arkadaşlar, ne emzirsin ona? Sütü yok ki kızımın. Raşa ona bakardı hiç şüphem yok ama Denediğim arkadaşlar olmaz o iş. Şimdi diğer yavrular ezer. Şimdi Sofia'yı geri salacağım. Geri Sofia'nı oraya koyacağız. Ne yapalım? Başka yapacak bir şey yok. Sofia gel kızım. Dur bakayım, yavruyu getirdim. Gel bir kokla bakalım yavruyu. Aferin benim kızıma. Aferin benim aşkıma. <clears throat> Ya Sofia da güzel anne. Sofia'nın anneliğinden de şüphem yok da eziyor işte arkadaşlar bak. Bak şu an güzel oturdu. Yok oturmadı da. Onu direkt emzirmek istiyor. Sofia güzel bir anne de fark etmiyor. Üstüne yatıyor işte arkadaşlar. İnsan değil ki yani. Anlasın o kadar da. Bak gördünüz mü şu an nasıl sahiplendi onu bak. Gördünüz mü? Aferin benim kızıma. Ama ister istemez diğerlerine ezmiş işte arkadaşlar. Of vallahi billahi çok canım sıkıldı ya. Bak şu an onu temizliyor bak, bak tuttu onu. Şeyin üstüne alıyor, çarşafın üstüne alıyor, gördünüz mü? Dur o çarşafı ben şimdi bir içeri koyayım da arkadaşlar. Şimdi orada yatar çünkü devamlı. İçeri almamız lazım onu ki soğuk yemesin diye. Şimdi arkadaşlar içeriye aldım yavruyu da. Sofia bakın onu nasıl sahiplendi, nasıl duruyor. Gördünüz mü? Oy benim bebeğim, kurban olurum senin masumiyetine aşkım. Canım kızım benim. Hemen topladın gene şu bezi. He kızım? Dur bakayım. Sofia yavruyu bir memeye doğru koyalım da arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Geç kızım. Geç. Heh. Tamam, o memeye doğru gider şimdi. Sofia temizliyor, ona bakacak. İnşallah ezilmez. Vallahi billahi çok canım sıkıldı ya. Of arkadaşlar. Vallahi billahi anlatamam size. Paşa ne oldu? Senin yavrun değil o diyorum. Değil. Sen niye anlamıyorsun kızım? He, senin anneliğinden şüphem yok zaten. Sen ona bakarsın biliyorum ben. Paşa'yla kendi yavrusu sanıyor onu. Ama kızım onu Sofia'nın yavrusu aşkım. Koyarım senin oraya da şimdi senin yavruların altında kalır o meme de ememez bu sefer. Çünkü bu onları emzirmeye gittiği zaman onlar yatacak ya. Diğer yavrulardan bu yavru fırsat bulamaz emmeye. Anladınız mı? O yüzden sıkıntı yani arkadaşlar. <laughs> Kurban olduğuma bak. Vallahi billahi moralim bozuldu. Şimdi ben bu yavruları gömecek bir yer kazacağım arkadaşlar. Tamam mı? Arkaya doğru. Bazen nasip olmuyor işte. Yapacak bir şey yok yani. Ama keşke Hades'ten bir erkek yavru nasip olsaydı arkadaşlar. Vallahi billahi çok moralim bozuldu da. Artık Allah nasip ederse bir dahaki doğumlarda aslında Hades'le geceye eşleştirsem çok güzel yavru verir de. Belki bir dahakini öyle yaparım. Hem gece çok güzel de annelik yapıyor. Değil mi yani? Sizce mantıklı değil mi? Üstüne üstlük gece Carlos'la çiftleşti. Carlos sapsarı, yavrular bile simsiyahtı. Görüyorsunuz yani. Bir de Hades'le çiftleştirsem jaguar gibi yavru atar geceyi. Bir de gecenin anneliği de güzel. Allah'a şükür ezmiyor da yavrularına. Çok güzel bakıyor.
Bak görüyor musun? Hala yavrularıyla ilgileniyor ya. Hala ilgileniyor. Sabah ben kafesteyken onları saldığım zaman hala gidip onların pisliklerini temizlemeye çalışıyordu. Köpekler kocaman olduğu halde. Bak hala. Ya diğer köpeklerimin anneleriyle laf etmeyeyim, yanlış anlamayın ama gece harbiden muazzam bir anne. Onlar da güzel anne de Sofia ezdi işte, ne yapsın arkadaşlar. O da bile isteye yapmıyor ki. Köpeklerin de yemeklerini verdim az önce. Dağıttım bir 40 kilo tavuk. Kemik değil ama çorbalık verdim bugün. Evlatların karınlarını doyurdum. Bahçeyi ilaçlayacaktım. Video çekecektim size. Dedim şu bit pire için bir bahçeye ilaç atayım güzel. O da yarım kaldı. Hiç yapacak keyif kalmadı vallahi. Artık yarın yaparım arkadaşlar. Artık yarın ilaçlamayı da yaparız. Yapacak bir şey yok. Siz ne yapıyorsunuz orada? Bir şey mi buldunuz bakayım? He. Ne yapıyorsunuz bakalım siz orada bebekler? Ne buldunuz bakayım orada? Düşersiniz oraya bak. Burası su dolmuş zaten. Bildiğin havuz gibi olmuş içerisi arkadaşlar. Heh. Ne oldu Maraz? Ulan düşen müşen yok değil mi? Harbiden çıkamazdı oradan ha. Bakayım. Yok. Aslanlarım benim. Şurayı bir yeri kazarım gene, ne yapayım. Gecenin ölen yavrusunu da hatırlıyor musunuz? O zaman da bir tane Hades'e benzeyen vardı. O videoyu izleyenler bilir. Gecenin yavrusu öldüğünde onu da şu tarafa gömmüştüm. Bu yavruları da bu tarafa bir yere gömerim artık. Vallahi billahi bahçe mezarlığa döndü arkadaşlar. Vallahi billahi bahçe mezarlığa döndü ya. Şaka gibi arkadaş ya. Yemenizi yediniz mi bakayım? Ha? Daha yememişsiniz. Onlara da yem verdim, ot mot attım önlerine de daha bir şey yememişler. Neyse arkadaşlar, ben mezar işini halledeyim. Haydi sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.